Merhaba sevgili dostlar, ben Veysel Özdenk. Bugünkü videomuzun konusu iPhone. iPhone'da az bilinen yönlerinden bir tanesi WhatsApp üzerinde görüntü kalitesi bozulmadan fotoğraf ve videolarımızı belge olarak karşı tarafa nasıl yollayacağımızı bazı arkadaşlarımız bilmiyor. Çünkü ben kendim arkadaş çevremden WhatsApp'tan görüntü kalitesi bozulmadan fotoğraf ve videoları istediğimde bunun iPhone'da nasıl yapıldığını bilmeyen arkadaşım çok. Android kullanıcıları bu konuda çok şanslı. Direkt belgeye tıkladığında galeri üzerinden fotoğraf ve videoları seçerek görüntü kaybı olmadan direkt karşı tarafa gönderiyor. Fakat bu durum iPhone'larda biraz farklı. Şimdi arkadaşımın telefonunu alarak nasıl karşı tarafa belge olarak dosyamızı yollayacağız, uygulamalı olarak size göstereceğim. Hazırsanız başlayalım. Evet sevgili dostlar, yeniden merhaba. WhatsApp ile ilgili kısa önemli bilgiler vermek istiyorum. Burası çünkü çok önemli. Aynı anda 100 adet dosya göndermeye izin veriyor. Önceden 30'du, bunu 100'e çıkarttılar. Ve dosya boyutu da 2 GB'a kadar destekliyor artık. Önceden 64 MB'tı. Daha sonra bunları 100'e çıkarttılar ve şu anda da 2 GB. 2 GB'a kadar videoları da gönderebiliyorsunuz. Şimdi uygulamalı olarak ilk önce telefonumuz üzerinden dosyalara kaydediyoruz ve belge olarak WhatsApp'ta kendime nasıl gönderiyorum? Telefon ekranına geçelim. iPhone üzerinde sizler için birkaç tane fotoğraf çektim. Ayrıca normal bir yazı metni çektim. Yaklaştırdığımız zaman görüntü kalitesi bozuluyor mu? Onları test edeceğiz. Şimdi telefonumuzun ana ekranındayken WhatsApp uygulamamızı açalım. Alt kısımdan sohbetler sekmesine tıklayarak burada arama bölümüne kendi adımı soyadımı yazıyorum. Ve daha sonra kendi sohbet etme ekranım geldi. Buradan ilk önce sol alt köşedeki artıya tıklayarak fotoğraflara giriyorum. Buradan en son çekmiş olduğum birkaç tane fotoğraf vardı. Bardak fotoğrafı ve dediğim gibi metin fotoğrafı. Burada metini özellikle çektim çünkü yazıları yaklaştırdığımız zaman görüntü kalitesi bozuluyor mu onları kontrol etmek istiyorum. Şimdi ilk önce bir tanesini seçiyorum. Daha sonra sol alt köşeden artıya basarak diğer fotoğrafları da ekliyorum. Ve sağ üst köşedeki ileri butonuna tıklıyorum ve fotoğraflarım bu şekilde görünüyor. Sağ alt köşedeki de mesajı gönder butonuna tıkladığım zaman kendime fotoğraflarım gitti. Telefondan normal galeri üzerinden fotoğrafları gönderdik. Bunlar görüntü kalitesi bozulan fotoğraflar. Şimdi belge olarak görüntü kalitesi bozulmadan fotoğraflarımızı uygulamalı olarak size ilk önce dosyalarıma kaydedeceğim ve daha sonra kendime belge olarak göndereceğim. Şimdi telefon ekranına yine geçelim. Şimdi telefonun ana ekranına döndüğümüzde WhatsApp'tan çıkarak ana ekrana dönüyoruz ve fotoğraflar uygulamamızı açıyoruz. Alt kısımdan arşivdeki bölüme girerek burada göndermek istediğimiz fotoğrafları seçiyoruz. Bunları ilk önce dosyalara kaydetmemiz gerekiyor. Şu son fotoğrafları seçiyorum. Bir tanesine tıklıyorum. Üst bölümden seçe tıklıyorum. Daha sonra tek tek göndermek istediğim fotoğrafları seçiyorum. Daha sonra sol alt köşedeki paylaş butonuna tıklıyorum.
Paylaş butonuna tıkladıktan sonra ekranımıza şöyle bir sayfa geliyor. Buradan yapacağımız şey şu. Ekranı biraz daha aşağı kaydırarak diğer seçenekleri görüyorum. Burada dosyalara kaydet diye bir seçenek var. Dosyalara kaydet seçeneğine tıklıyorum. Daha sonra burada sizin telefonunuzda iCloud'un yedekleme sayfası açıksa sol üst köşede iCloud görünür. Eğer iCloud yedeklemeniz yoksa burada iPhone'umda şu anki benim telefonumun ekranındaki gibi görünür. Buradan sol üst köşedeki iPhone ya da iCloud ne yazıyorsa geriye doğru geliyorum. Burada konumlar bölümünden ben sizde iCloud'sa iPhone'uma çevirin. Daha sonra iPhone'umda'yı tıkladıktan sonra üst bölümden 3 noktaya tıklayarak yeni klasör oluşturuyoruz. Yeni klasörümün ismine de Veysel yazıyorum. Daha sonra alt kısımdan bittiye tıklıyorum. Direkt Veysel klasörüne giriyor. Sağ üst köşedeki kaydete bastığım zaman biraz önceki benim belge olarak göndermek istediğim fotoğraflar oraya dosya olarak kaydediliyor. Daha sonra WhatsApp uygulamamızı açıyoruz. WhatsApp uygulamamızı açtıktan sonra yine benim kendi sohbet ekranıma geliyorum. Buradan alt kısımdan yine artı butonuna tıklayarak oradan belgeyi seçiyorum. Dosyalardan seçe tıklıyorum ve burada son kullanılanlar ekranı çıktı. Ben buradan son kullanılan değil de sağ alt köşedeki göz ata tıklayarak geri geliyorum, geri geliyorum ve konumlar sekmesinden iPhone'umdayı tıklıyorum. Biraz önce oluşturmuş olduğum Veysel klasörünü buluyorum. Veysel klasörümün içine girerek buradan göndermek istediğim tüm resimleri seçiyorum. Sol alt köşede tümünü seç diyorum. Sağ üst köşedeki aça tıklıyorum. Daha sonra fotoğraflarım şu şekilde ekrana geliyor. Daha sonra da sağ üst köşedeki gönder butonuna tıklıyorum. Artık dosyalarımız belge olarak karşı tarafa gitti. Görüntü kalitesi bozulmadan burada konum bilgisi, telefon markası, direkt eksik bilgileri de kaydedilmiş bir şekilde karşı tarafa gitti. Evet sevgili dostlar, bu şekilde dosyalarımızı karşı tarafa göndermiş olduk. Dikkat ettiniz mi? Dosya formatı H yazıyor. Normalde bizim bilindik dosya resim formatımız JPEG'tir. Windows ortamında bu JPEG dışında H dosya formatları çalışmıyor. Bunları çalıştırılabilir hale getirebilmek için bir image converter yani H converter iPhone'undaki çekilmiş görüntü kalitesi bozulmadan fotoğrafları JPEG'e çeviren bir program var. Bununla da ilgili kanalımda videosu var. Sağ üst köşedeki karttan da izleyebilirsiniz. Bu video hoşuna gittiyse beğenmeyi unutma. Ayrıca kaydet, bir gün lazım olur. Bu teknoloji çağında bilgi paylaştıkça güzeldir diyerek arkadaşlarınıza da tavsiye edebilirsiniz. Başka bir sorunuz varsa da aşağıya yorum olarak yazıp elimden geldiğim kadar yardımcı olmaya çalışırım. Yeni videolar geldiğinde haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yepyeni bir videoyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.